Bakın geçen gün belediye başkanınız televizyona, bir televizyon programına çıkmış, orada diyor ki Ağrı'da 5000'e yakın iş ihtiyacımız var hani, ama bu gençler HDP bırakmıyor çalışsın. Bir kentin gerçekliği karşısında bu kadar yalanı nasıl rahat söylüyorsunuz? Açıkçası biz artık utanır duruma geldik sizin yerinize. Değerli arkadaşlar, bakın gidin Ağrı'da İŞKUR binasının önünde siz göreceksiniz gençlerin nasıl kuyrukta olduğunu. O eksi 25 derecede gençler İŞKUR'un önünde geçici de olsa, kısa bir süreliğine de olsa bir iş bulabilmek umuduyla o kuyruklarda bekliyor. Ama gençler iş bulamıyor, HDP engellediği için değil. Sizin torpil anlayışınızdan kaynaklı gençler iş bulamıyor. Bakın topluma öncülük edecek, doğruluğu, dürüstlüğü öğretecek imamlar için bile torpil istiyorsunuz. Torpille imam atıyorsunuz. Bu anlayışta AKP'ye gerçekten ne derler artık bilemiyorum. Kentte kurumlar işlemez duruma gelmiş. Neden? Yine bu ayrımcılık, bu kayırmacılık siyasetiniz yüzünden. Her kuruma illa sizin siyasetçilerinizden birisi benim yandaşım ora kurumda yer alacak, bana yakın olan yer alacak diye kentteki bürokrasi, kentteki kurumları yapboz tahtasına çevirdiniz. Kent orada hizmet alamıyor, insanlar muhatapsız kalıyor bu kurumlar karşısında. Açıkçası Ağrı'da artık yaşanan sorunlar, biriken sorunlara karşı Ağrı'nın AKP'den, AKP'li siyasetçilerden, AKP'nin politikalardan bir umudu yok. Kentimizin hafızası güçlüdür. Bu yaşanan sorunlara karşı onurluca yaşam talebi var ve bu yaşam talebinin hesabını da sandıkta AKP'lilere, AKP politikasına soracaktır. Bunu da en yakın zamanda göreceğiz.